Kim var aşağıda? Aa, bunlar nane ile limon.
Abla bizi tanıyor.
Söyleyelim bence.
Emin misin?
Saklayamayız, anlarlar. Profesör son bir parça üzerinde çalışıyordu. Dün gece anlamadığım bir sebeple kısa devre yaptım. Profesör yetişmeye çalıştı. Ama tam o sırada zaman makinesi özelliğim devreye girdi ve profesörle Biber bilinmedik bir zamana ışınlandılar.
Allah! Bir şekilde zamanda yolculuk etmeliyiz. Sonra da onları kurtarmalıyız. Biber'i ve Mucit amcayı bulamazsak kapanacağız.
Ve onlar asla geri dönemeyecek.
Naneyi onarsak bile Biber'le Mucit amcanın nereye gittiğini nasıl bulacağız ki?
Merak etmeyin, bir yolunu bulacağız.
Ben gittim bile. Biber! Limon, hatırladığımdan daha yakışıklısın.